Ay bir dakika arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. <clears throat> Kısaca anlatıyorum. Herkes taşıyor. Bir biz taşımıyoruz arkadaşlar. Herkes taşın, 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 taşınıyor arkadaşlar. Artık evler taşıyacak arkadaşlar yani. O kadar değil. Şimdi arkadaşlar biz böyle bir evet taşınıyoruz işte böyle. Ben sabah gerçek hayatta ben sabah kalktım, te telefonuma baktım. Ne göreyim, evi sıfırlanmış. Ben zaten ne zamandır iki katlı bir evde oturmak istiyordum. Ben de dedim ki iki katlı eve oturayım dedim. İ- iki katlı evde oturayım dedim. Ay ben de hızlı anlatıyorum ya gerçekten. Neyse dedim. Sonra e, şey yaptım. Gittim. Gerçek hayattaki Zeynep şey yaptı. Bir tane ev yaptı bize. Gerçek hayattaki yani bu videoyu çeken ve beni konuşturan kişi şey yaptı. Bir tane ev yaptı böyle. O evde artık biz yaşıyoruz arkadaşlar. Ne hadi gidiyoruz arkadaşlar. Sinir hastası oldum gerçekten. Çok konuştum. Hadi kapatın şurayı. Arkadaşlar. Yalnız burası bu kadar güzelse diğer yerler nasıl olabilir ki? Çok güzel burası. Ay bilmiyorum. Çok güzel. Bakayım şurada neler varmış. <gasps> Dur, iPad var. <gasps> Fotoğraf makinem ve video çekme makinem de var. Şurada bir tane jel, jelim var. Cipsimiz var. Cips yiyeceğim bir tane. <clears throat> Ay bitti neyse. Burada çiçekler falan. Ay çok güzel burası. Hadi diğer yerlere gidelim. Ay ben de bekle, ben de bekle. Oy. Arkadaşlar bu benim diğer evimde de vardı. Ay evet çok güzel ya. Çok özlemiştim bunu. Ay bir dakika, slime çıkmış. Neyse. Aa elma jelibonu var. Neyse hadi gidelim. Ay. Arkadaşlar bakın şurası şöyle çok güzel bir yer böyle. Şimdi mutfağa geçiyoruz. Mutfak <clears throat> mutfak aslında normalmiş arkadaşlar ya. Mutfak bizim diğer evdeki gibi aslında biraz. Bakalım dolapta bir şey var mı? Dolap böyleymiş. Güzel. İçin, yaz içinde şalgam, şalgam, tuz, karabiber ne alaka onu hiç anlamadım. Bakın burada da bir sürü şeyimiz var. Gidebiliriz tamam.
Arkadaşlar burası garip bir e, yer. Bakın böyle. Burada mesela yemek kitapları falan falan filan var. Burada yine yemek kitabımız var. Bakın. Bunlar da böyle okuma kitapları normal. Mesela, mesela şu mor yapar. Bakın burada resim çiziyoruz, onları koyuyoruz. Çok alamadım ama. Bakın böyle resim çiziyoruz ve buraya koyuyoruz. Bakın burada da bir tane davetiye almıştım, o var. Hadi gidelim şuraya. Arkadaşlar biliyorsunuz ki havalar ısınıyor. O yüzden dondurma şey yaptım buraya ben. Yeri yaptım. Sonra buraya da böyle milkshake içmelik bir yer. Burada bir salıncağımız var. Hadi sen şöyle sallan. Kedileri biz buraya mı bıraksak? Yok, buraya bırakmayalım. Kediler yanımızda gelsin. Ya şuna gıcık oldum ya. Zeynep o kadar denedi denedi şu asansörün iç rengini yapamadı. Hadi gidelim şuraya. Ay Tuana gel. Arkadaşlar burası benim odam. Bakın böyle bir balkon da var. Çok güzel bir yer. Yani ben şekeri buraya bırakıyorum. İstediğini yapsan şeker. Şekerin burada mama yeri falan da var. Uyusun şekerciğim burada benim. Burada kıyafetler falan var burada. Burada makyaj masam var. En sevdiğim makyaj takımı da burada. Dur şu ışığı açalım. Yok kapıyı almıyorum. Hadi şekeri ben burada bıraktım, gidiyorum. Gelin buraya. Ha, siz de buraya bırakabilirsiniz. Burası da sizin odanız çünkü. Siz aynı, onlar aynı odada kalacak arkadaşlar Tuana ve Elis. Çünkü yani oda kalmıyor. Oda kalmadığı için onlar aynı odada kalıyor. Ve bence çok güzel bir yer yani. Niye burada ikili yatak var bir de tekli yatak var diyeceksiniz. Yani çünkü e, Tuana e, şeyde daha, daha rahat yatıyormuş ikili yatakta. O yüzden. Değil mi? Evet evet. Hadi kedilerimizi şöyle koyayım.
Fındık değil mi? Fındıktı herhalde. Ne bileyim ben. Evet, fındıktı. Bu da dumandı. Şimdi hemen bakın burada yatakları falan var. Burada telefonlar, tabletler. Sonra şurada onların da makyaj masası var. Bakın şöyle. Aynı şeyleri koydum onlar için ben. Bakın şurası da gardırop odası. Hemen kıyafetlerimizi yerleştirmeye başlayabiliriz.
Allah'a emanet ol. Allah kolaylık versin. Görüşürüz. Kızım tamam.
İlk göstere göstere koyalım istiyorsanız. Bakın şöyle bir şey aldım. Bakın böyle bir şey de aldım. Böyle. Bunu çok seviyorum. Bu en sevdiğim takımdır benim. Kendisi. Bakın bu da çok güzel şöyle. Şunu da koyalım. Şöyle bir tane daha var. Şunu, ay buna bayılıyorum. Bu çok tatlı işte. Bu nasıl? Ay bu da çok güzel. Bunların hepsini yeni aldım. Bakın şu da çok güzel. Hepsi de çok güzel. Hii, aşırı derecede tatlı bu. Maviş maviş. Şöyle koy. Ay. Şunu koyacağız. Arkadaşlar pembiş. Şu an çok beğendim bunu ben. Çok tatlı. En sevdiğim favorilerim bu olabilir benim. Tamam, buraları kapayalım. Buraya koyalım. Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz ki hani siz kıyafetleri aynı giyiyordunuz. Niye üç tane dolap var? Bir senin, bir Tuana'nın, bir Esin diyeceksiniz. Öyle değil arkadaşlar, yani sığmaz diye ben böyle yaptım. Diye başka eşyalarımız da var bizim. Son bir kıyafetim var. <gasps> Oh my god, bu çok aşırı derecede güzel. Bakın. Kot ve elbise. Tamam. Bunda bir şey yok yani. Kıyafetler içine görünmesin diye koydum onu. Şunu da artık şöyle bir yere koyalım. Şöyle koydum işte. Arkadaşlar bunun ben spora gidiyorum. Benim spor yerim var. Böyle bir tane kıyafetim var. Bir de spora gittiğim için şöyle bir tane kıyafet var. Bakın. Katseye konser... Katseye miydi? Evet, Katseye. Katseye konserine ben bayılıyorum yani. Çok güzel kızlar. Oradaki kızlar.
Bu arada ben bu arada ben bazılarıyla saçım bazı onlar onların bazılarıyla kankitolarım ve ben saçlarımızı aynı yaptık. Ben spora giderken bu şekilde bir kombin yapıyorum. Bu da benim spor çantam. Spora giderken hep ben bunu giyiyorum yani nedense. Ne bileyim işte bunu giyesim geliyor. Tamam şimdi bunu giyiyorum. O zaman bunu böyle koyayım. Şunu şöyle koyayım. Şu içeceğimi de şöyle koydum. Yani bu bana özel bir şey olduğu için bunu ben hemen gidiyorum şuraya koyuyorum. Bir dakika arkadaşlar şöyle. Ha tamam. Ay şeker sen ne uykucusun, sürekli uyuyorsun. Ay sırayla herkes de uykucu oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu benim, benim için en önemli şey. Bakın en önemli şey benim için budur arkadaşlar. Hemen gitmem gerekiyor. Ay çocuğun oyuncağını sucuk dedim. Ay arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Şimdi şunu hemen şöyle bir yere koyalım. Ketseye. Nereye koysam? Şöyle bir dürüm yapalım. Şuraya da koyalım. Yani benim için oturacak yer kalmadı bu katseler oturdu her yere. Şimdi ay. Sıra paralarımızı koymakta. Paralarcığım, paralarım, paralarım, paralarım. Abone olmazsanız siz paralarım. Şaka yapıyorum tabii ki de arkadaşlar. Ay bir dakika ya. Ay çok saçma bir şey oldu şu an. Şunları direkt alayım ben. Bunları da buraya koyalım. Birini buraya, birini de şuraya. Tamam. Onlar arkadan ara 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 ara. Her şey bende var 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 var. Arkadaşlar buraya zar zor sığdı. Yani bunlar nasıl sığacak onu çok merak ediyorum. Bakın ben böyle kupa kazandım. Tamam böyle koyuyorum. Tamam bu ikisi bitti. Bunları atabilirim artık arkadaşlar. Daha iki tane daha var. Kredi kartlarını koyacağız. Bunda da gümüşlerimiz var. Gümüşlerime her zaman çok iyi bakarım. Çok seviyorum onları. Ama bir bozduramadım onları ben ya. Bozduracaktım, bozduramadım.
Tamam arkadaşlar, bunları çöpe atabilirim artık. Şurada çöp var mıdır? Nasıl klozetin içine atalım. Tamam, attım arkadaşlar. Şunları da ver bakayım. Ha, bunlar benim eşyalarım, tamam. Burada güzel tokalarım var benim. Tamam, bu da tokalarımın kutusu. Tamam, mora dönüştü, artık bunu da götürebilirim. Şunu nereye koysam? Şu posteri de şunun içine koyalım. Tamam, buraya koydum. Ay yo, gizli bölmeme koyayım. Bunlar benim için çok önemli şeyler. Birisi çalar falan. Ko- Ay! Tövbe tövbe. Şimdi arkadaşlar gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Şu kapılarını kapatalım şunu. Bir dakika. Ha, anladım, tamam. Kapatalım. Gidebiliriz artık şuraya. Ay bir dakika, gelemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bakın, burası e, tuvaletimiz bizim. Şurada böyle bir güzel lifimiz var. Küvetimi özellikle ben seçtim küveti. Burada da çeşmemiz ve tuvaletimiz var. Bu kedi kumumuz. Kedilerimiz de buraya yapıyor tuvaletini. Bakın şuraya küçük bir makyaj malzeme çantası koydum. Buraya böyle duş jelim var. Sonra buraya da e, şey koydum. E, yüz maskeleri koydum. Buraya kremlerim. Sonra buraya bakım jellerim falan. Sonra bakın buraya bir tane böyle yüz bakım kremi koydum. Şu da e, şey makyaj çıkartmak için bir jel özel. Bunlar da böyle güzel yüz bakım yer şeyleri. Bakın şu, şu ve bu saç şampuanları arkadaşlar. Aslında bu birazcık boyaya benziyor. Çünkü saçımın rengini değiştiriyor. Değiştiriyor bu. Hemen yıkıyorum saçımı. Tamam.
Sonra arkadaşlar bakın burada da bir de böyle bir şampuanım var. Bu da saçımı yeşile boyuyor. Ay o şampuan değil bu arada. Yani bu hem saç boya saç boyatıyor hem de yüz bakım yeri şeyi. Ya aslında yeşil e, maske, yüz maskesi yeşil. Hani böyle yüzüne dökerse sonra o da maske olur ya şu şekil. Bakın burada bir tane setim var. Bu sete bayılıyorum. Böyle. Özellikle şu kremini çok güzel yapıyorlar bunun. Bakın şurada da bir tane yerim var. İlk olarak üstünde böyle güzel kremlerim var. Sonra burada böyle küçük kremler, kremlerim hem de kremlerim var. Burada da böyle şeylerim var benim. Burada banyo şeyleri, topçukları var. Çıkın. Şurada şöyle kremler var. Bir de şöyle iki tane yüz maskesi var. Bir bu krem rengi, biri bu. Şu valizde şöyle atarım sonra. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Dur ben ortaya gideceğim. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz e, kanalım ve beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hey sen oradaki ekrana bakan. Hala görüyorum ki abone olmamışsın. Hemen abone ol.